Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hazırsanız Tokat'a gidiyoruz. Saat şu an dokuz. Saat on ikide e, otobüsüm hareket edecek. Ankara'ya gidiyoruz önce. Ankara'da bir beş altı saat kalıyoruz. Ondan sonra da tekrar otobüse binerek Tokat'a gidiyoruz. Umarım sorunsuz geçer her şey. Görüşürüz. Otobüsü kaçırdım. Otobüsü kaçırdım ve gittim yeni bilet almak zorunda kaldım. Biraz kavga ettim. Saat bir yirmi, on, normalde on iki çeyrek geçe binmem gerekiyordu. Artık lütfen gidelim. Lütfen. Ve detay bildirmek gerekirse eğer, normalde tekli olan koltuğum artık çift kişilik koltuklardan ve yanımda kimin oturacağını bilmiyorum. Ben normalde vlog çekerim diye düşünüyordum ama direkt uyumak istiyorum. Bu anları unutmak istiyorum. Çok kaçırmıştım. Otobüsü hiç kaçırmamıştım.
Ya işte.
Ankara'dayız. Geldik. Son çektiğimde birazcık kötüydüm. Moralim bozuktu biliyorsunuz. Ki size anlatmadım da anlatacağım olaylar var. Öyle yani. Göstereyim. Bakın. Bakın bakın.
Dı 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 dı. Kilit açıldı.
Dırırım.
<laughs> Mustafa Dağlar yarışmaya Ankara'dan katılıyorum. Öyle.
Merhaba, ben de İstanbul'dan katılıyorum. Adım Bercan.
Böyle de bir menümüz var. Biz biraz oturalım. Sonra otobüsümüz gelecek. Neredeyiz? Neredeyiz şu an? Bahçeli'deyiz.
Ha gezi.
Bakın şimdi.
Ankara'cı.
Şu arkadaki senfoni şeysini görüyor musunuz? Bunu görüyorum. Bir sevindim, bilmiyorum niyeyse.
Hadi gidelim.
Öğrenci. Kredi kartı.
Siz de geçebilirsiniz bu arada. Dı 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 dın.
Başkanım şey, merdivenleri yapar mısın?
Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Ne? Aynı anda ne yapacağız, tamam mı? Ne?
Ne?
Yolculuğumuz kaç? altı saat on beş dakika falan sürecek. Sorunsuz şekilde bindim. O zaman bye. Bak bakayım, kaçma. Bak bakayım. Pis, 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 pis. Örnek. Benim bir telefonum çalıyor. Ben, ben bir...
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Çalıyor gerçekten.
Bakın bakın ne geldi önüme yine. Kecek geceğinden geldi. Hatırladınız mı bunu? Böyle bir marka. Daha önce duydunuz mu? Kecek mi, gecek mi? Peşimi bırak. Aha uyuyor. Bayıldı galiba. Bilmiyorum, birkaç kere sordum iyi misin diye bana böyle baktı. Yani hmm, inşallah hayattadır. Ya vlog sadece yoldan oluşacak falan yani. Bu nasıl bir vlog oldu ben anlamadım. İyi, ben de uyuyayım o zaman biraz. Görüşürüz. Bye. Bayılmamış. Yol bitmiyor. Yol asla bitmiyor yol. O zaman, o zaman ver bakayım sarışın.
Yıldız geliyor.
Geliyor. Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor. Altı yaşında çocuk güzeli. Nereden saklasın?
Nazarlardan saklasın. İnşallah otele varacağız. Neredeyiz?
Neredeyiz?
Tokat'tayız.
Tokat'tayız.
Bindik gidiyoruz. Şu halimize bakın. Şimdi indik taksiyle Tokat'ın neyine gidiyoruz?
Power olan bir tane gönder.
Merkezine gidiyoruz.
Öğrenciyiz işte, öyle genç olarak eğitim, eğitim çalıştayı var.
Otele doğru yol aldık. Bu arada hava buz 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 gibi.
Ona gel.
Ben bu kadar soğuk olacağını düşünmemiştim. Herkese yeniden merhaba. Otele geldik. Yerleşemedim. Şu an sadece bir elimi yüzümü bir yıkadım. Şöyle bir kendime geleyim diye. Gelebildim mi? Gelemedim ama yemeğe inmem gerekiyor. Hızlıca bir odayı göstereyim, sonra yemeğe ineceğim. Direkt odanın girişi. Burada bizi şey karşılıyor. Dolap. Yerleşilmiş hemen. Çantalar ve hemen bu tarafta bir tuvalet, banyo. Böyle üç tane yatak var. Benden önce tabii ki yerleştiler. Biri Sema'nın yatağı olması gerek. Biri şu taraftaki Sema'yı tanıyorsunuz. Burada ıvır zıvırlar, televizyon falan filan. Böyle bir oda. Buradan Tokat manzarasını görebileceğiz sanırım. Sanırsam. Bakalım. Yani. Yani. Okey. Böyle tatlı bir oda. Direkt klimayı çalıştırdım. O kadar sıcak bir oda ki baygınlık geçireceğim falan zannettim ve ben full kışlık şeyler getirdim. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani tişörtle falan durması gerek şu an bu odada ama yapabileceğim bir şey yok. Çantamda hep kazak var. Ben klimayı açık bırakıp gitsem ne olur? Hani sonuçta donmayız diye düşünüyorum. Ben yemeğe gidiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ece'nin mantının imtihanıyla beraberiz. Arkadaşlar kanka boş hava geliyor. Şey gibi, otobüsün şeyi gibi.
Evet ya, çok iyi.
Ya gülme!
Ben beni de çek. Hayır. Bak şimdi. Öyle yatılmaz o, tamam mı? Şöyle kaldıracaksın. <laughs> Sonra böyle yapacaksın, sonra bay.
O da arkadaşım bir deli. <laughs> Yan tarafta bu deli arkadaş. <laughs> Deli arkadaşım. Burada da onun deli arkadaşı yatıyor. Öyle yani.
Onun deli arkadaşı kim ya? Emel mi?
Ben. Ben. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aa. Güna güna.
Kanka çok yoruldum. Karnım aç.
Ben aç da değilim, anlamadım ama aç gibiyim.
Tamam kanka, senin tabağından.
Dün ben sana klimayı açıp gitmiştim ya. Çalışmamış benden sonra. Akşam da camı açmadık biz. Klimayı da açtım ben. Soğuk sıcak derken içeride biz buharlaşmışız.
<laughs> Bayılmışız.
Zaten akşam bayıldık.
Ama bir şey diyeyim mi? Çok kötü bayıldık yani.
Gerçek böyle bir sabah.
Anlamadık zaten ne uğradığımızı.
Yani bugün kamerayı aşağı indirmeyeceğim arkadaşlar. Küçük küçük kahvaltıları falan, yemekleri çekelim. Eğitimde olacağız genelde. Yarın dışarı çıkacakmışız.
Açım.
Bugün yarın görüşürüz artık.
Ben ben dün Taşhan'a falan gittim. Çok güzeldi.
Defol git. O zaman görüşürüz. Biz kahvaltıya kaçıyoruz. Onu kombin çek. Bakalım. Bakayım.
Gelmem.
Şurada dağ varmış arkadaşlar. Biz onu fark etmedik. Neyse hadi biz gittik.
Olamaz. Bundan yıllar sonra bile aç olarak anılacağım.
Mesela ben yemiyorum, yesinler. Afiyet. Afiyet, bal, şeker. Böyle bir menü geldi bana bugün. Bugün özenilmiş ama bu kime gidiyor?
Yeni bir dil yarattık arkadaşlar. Komo komo komo.
Come on. Bunları vlogunu atmazsan YouTube'da seni engellerim bu arada.
Rabia'la. Nasıl atacağım sence? İki tane video çektim. Kendime mal mal konuştum on beş dakika boyunca. Bunun YouTube'a mı atmam yapıyorsun?
YouTuber'ların hepsi öyle ama on beş dakika boyunca konuşuyorlar.
Hemen basacaksın. Ben sana basacağım.
Aynen aynen.
Basacağım tabii ki kıza.
Üç. Arkadaşlar merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Mutfağım.
Şimdi kendi el cihazlarımla elimin lezzetini katarak bana ve arkadaşıma kahve hazırlayacağım. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz Ece.
Böyle. Bunun usulü bu.
Usulü buymuş. Yeni gelin usulü diyoruz biz bu. Şu anda kahvelerimizi hazırlamaya geçiyoruz. Kimle hazırlayacağız? Tabii ki ünlü YouTuber Ece Kurt'la hazırlayacağız. Ece'miz de burada. Biraz aşağı <laughs> inmem gerekiyor arkadaşlar.
Böyle alıyoruz. Hop. Biraz da şundan alalım. Ne kadar yeter mi?
Süt tozu.
İster misin canım?
Olur.
İstemez misin?
İsterim. Çok isterim hatta.
Tamam, çoksa şu kadar. Tamam.
<laughs> Olur. Aa çok arkadaşlar, bakın ne kadar çok atmış. Ece'ye bu bonkör davranış için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Otel bütçesinden hiç kısmıyor asla. Ece yapıyor, biz izliyoruz.
Hayır, biraz daha kahve koymak istedim.
Süt tozu ben bol isterim. Bana yapıyorsan eğer.
Bayağı koydum bu sefer.
Ben bir kaşık daha alayım. Ama tepeleme bir kaşık istiyorum. Tepeleme dedim. Tuz gibi de.
Ay bir tutam anladım, pardon. Şöyle yeter mi? Bir tepeleme.
Bakalım yeter mi arkadaşlar? Yorumlara yazıyorsunuz. Yeter.
Yani böyle içen arkadaşınız var mı?
Dökelim mi hadi? Tabii ki.
Oha. <laughs>
Evet, sularımız dökülüyor kahveye. Özenle hazırlanıyormuş. Tef.
Ee, servisiniz hazır efendim. Kendime de bir tane yapayım. Bu kadardı.
Ediliyor bu arada.
Şimdi döndür bize. Kapatalım artık. Kahveleri yaptım.
Yaptık şöyle.
Mutfağımı gösterdim. Ne kadar hamarat olduğumu gösterdim.
Göster.
Elimin lezzetini de kattım. Elimin lezzeti çok önemli değil mi?
Ka. Evet, çok önemli. Tuvaletten çıkmıştı, elini yıkamamıştı. <laughs> Şaka tabii.
Şaka. Gülün diye.
Asla koymayacak buraları var.
E, içmeye gideceğiz yani. Şimdi seninle birlikte şey yapıyoruz.
<laughs> İçmeye gidiyormuşuz.
Şey, ne?
Ne?
Kanka yamuk, kameran yamuk.
Bu çocuk ne almaya gitti?
Bir şeyler yemek istiyor. Ya bu çocuk ne almaya gitti? Yemek bir şeyler alacak.
Elim boş.
Beni ne ara sevdin lan? Zaten ben pek ortada duramıyorum ki.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sen beni hep
Kanka ne bu yorgunluğun? Çok yorgunsun.
Yok ya. Yorgun falan değilim ben. Ben çok iyiyim.
Kanka
Çok iyiyim. Arkadaşlar size şimdi bir gerçekten bahsetmek. Çok iyi şaka. Size bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Benim yatağım tek kişilik bile değilmiş. Bakın şimdi bakın. Benim yatağım burası. Onun yatağını buradan almışlar. Buraya koymuşlar. Yani çift kişilik yatakta yarım buçukluk yatakta yatıyorum. Bir de şuna bakın. Bir de şuna bakın. Çift kişilik yatakta yatıyor. Hiç utanmanız yok mu acaba? Bak şimdi yastık şeyine bakın. Şuradaki farklara bakın. Yan taraf, diğer tarafta da bu kadar boşluğu var. Benim yastığa bakın. Tek kişilik bile değil vallahi. Bir de diyor ki haberim olmadan seçtim.
Hmm, köşe diye.
O zaman inandım. Şimdi e, diğer oda arkadaşım Sema haricinde, uyanık Sema haricinde olan oda arkadaşım Dicle'ye sormak istiyorum. Dicle, Sen gerçekten Sema'ya güveniyor musun? Hani bilmeyerek mi seçti o yatağı?
Yani Sema'nın bilmediğini varsayalım şu anda.
Beni dışlıyorlar şu an. Dış kapının dış vandal oldum ya. Bilerek seçmedim. Bilerek bilerek seçmedim.
Bilerek seçti.
Gerçekten seçmedim. Seçsem tamam diyeceğim.
Tamam ya, ben inandım galiba.
O bir yani D J ile beraber
İnan, inanmadım arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız?
What diri what diri what diri. <laughs> Hadi.
Sema hala yatıyor. Gözlerimi açamıyorum. Ben gittim geldim. Ben bir kendime geldim. Gel.
Hello anam. Günaydın. Merhaba. Ece neredesin?
Günah, günah. Günaydın. Buraya çevirmişim.
Hmm, çok günaydın.
Bugün şimdi ne yapacağız? Bugün yine eğitim var ama bugün kamera bizimle birlikte olacak. Neden? Çünkü eğitim bir parçası olan saha görevimiz var. Anket çalışması gibi düşünebilirsiniz. Halkla birlikte yapacağız bunu. Tokat halkıyla birlikte. Bunu bence layığıyla yerine getireceğiz diye düşünüyorum. Sonra akşam geliriz, yine yemek yeriz falan filan. Aynı bir döngü ve otele geldiğimden beri, geldiğimizden beri ilk defa dışarı çıkacağım. Geldiğimizden beri yağmur yağmadı yağmadı. Bugün yağmurlu bir gün. Gel aşkım gel. Gözük sen de gözük.
Hello anam.
Ve diğer oda arkadaşımız. Ne kadar güzel olmuş bugün maşallah.
Gina gina.
<laughs> Ben birkaç bir şey daha süreyim. O zaman ben yapayım. Hadi bay. Ben parmağım kopacak sandım. Çoraplarıma bakın.
Ayakkabıları görüyorsunuz, çoraplara bak.
Bugün özel bir çorap tercih ettim sizin için.
Bizim için mi?
Evet.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar bu, bu benim e, günlük sabah rutini kahvaltı. Bu da Mehmet'in kahvaltısı. Bence benimki çok daha güzel.
Acız aç.
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim.
Aa.
Yoğurdu ne yiyeceğiz?
Kafaya dikeceğiz diyor.
O zaman başlasın kah- kahvaltı başlasın. Kaldıramadım. Teşekkür ederim yardımcım. Tripodum. Yürüyen tripodum var benim artık arkadaşlar.
Uzak mesafe. Güzel uyudum da rüyamda kavga ettim kırtasiyeyle.
Kırtasiye mi?
Kırtasiyedeki adamla kavga ettim. Yani bu konuda konuşmak istemiyorum şu an ama benim benim tamam çok daha güzel seninkinden bu arada.
Allah ekber. Geleneğinize sahip çıkın arkadaşlar. Bu ne biçim kahvaltı?
Daire çıkayım geleneklere. Bir tek şu ve şu bozuyor.
Ver. Allah seni. Arkadaşlar saçmalamayın.
Helal helal.
Bu olay budur.
Günaydın prenses.
Arkadaşlar e, şey, dışarıdayım da ben. Bir anket için çıktık. Beyefendi sağ olsun yardımcı oldu. Dolduracak anketimizi. İnşallah bitireceğiz bugünü. Yani kaç gündür oteldeyim, yağmur yağmıyor yağmıyor. Bugün tuttu yağması. Neyse.
Dede.
Teşekkürler. Ne kadar tatlı. Için geldik de buraya.
Herkes buraları gezmiş. Ben gezemedim daha. Bakın. Böyle tatlı bir sokak. Burada bir tane manzara buldum. Arkadaşlar beni çektiler. İnşallah güzel çektik falan dediler. Bakacağım. Bakacağım. Bakın yine dağ. Hep dağ. Hep dağ. Burası hep dağ. Gerçekten burası e, genel olarak dağ dağ. Başka da bir şey yok. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bir sürü anket yapa yapa geldik. Şu yoldan geldik. Şurada güvenlik görevlisi abi sağ olsun yardımcı oldu. Fotoğraf çekimime izin verdi. Normalde içeri girilmiyormuş. Bakın buraya ne? Bilmem sulu yol mu? Sulu bir şey diyorlar. Ben buraya doğrusunu öğrenince size geldim. Ha, sulu sokakmış burası. Aa, ben de burayı yeni görüyorum. Gözlerim mi yok tabii. Şurada da develer var. Eskiden bu yoldan böyle aşağıya doğru develer gidiyormuş. Burada bir ticaret yolu gibi bir şeymiş. Bir tane abla öyle anlattı yani. Güveniyorum ablaya. Şimdi böyle yukarı doğru gideceğiz. Bakalım. Ablalar buraya önerdi arkadaşlar. Biz de dedik ki tamam o zaman o zaman gelmeliyiz. Abi bizi almıyor galiba. Abi bizi almıyor arkadaşlar. Bu arada kamerayı bıraktım, telefona çekiyorum. Çünkü çok yağmur taşıyamadım. Biz o dağın öbür tarafındaydık ya. Ben nasıl gideceğim otele? Vallahi dağın öbür yanındaydık. Arkadaşlar şöyle otobüsler var. Çok garip. Bakın pazara geldik. Şu an nereye geldik? Aa, orada bir şey e, pazar yazıyormuş, pardon okuyamadım. Arkadaşlar burası da yanlış mı? Yani yapacak bir şey yok. Pazardan bir şey ister misiniz? Pazar. Şey, amcacığım ben köylüyüm. Ben köylüyüm.
Ben kadınım abi. Yok, ben kadınım. Sana... Bir de kadınım ben. Kadınım yani. Kadınım değil mi?
Köylüyüm değil mi amcam? Ben köylüyüm.
Tamam canım. Hadi Allah'a emanet ol.
Bakın şimdi otobüsünü çekeceğim. Bakın otobüs. Otobüs. Yeşil otobüs. Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi otobüsü? Sizin şehrinizde böyle şeyler var mı? Ben ilk defa bu kadar doğu kısmına geldim. Doğu ama Batı Karadeniz. Bu kadar doğuya geldim ilk defa. Burada yaşanmaz. Bence burada yaşanmaz. Bir bu caddesi var, birkaç caddesi var. Başka hiçbir şey yok ya. Dağ, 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 dağ dönüyorsun da. Demin de yanlış dağ görmüşüm. Bu tarafa mı gideceğiz dedim de işte. Ben bir otele gideyim de ben bir dinleneyim. Değil mi? Evet. Şimdi bir kuruluşa gittik, tamam mı? Yürüdük yürüdük kilometrelerce gittik. Dedik ki hani şöyle şöyle sorularımız var. Tabii ki bu kuruluşa daha farklı ve detaylı sorular soracaktık. Tamam yardımcı olalım dendi. Soruyu sorar sormaz şey dön <laughs> yaptı. Evet hani cevabınız ne? Not alacağız falan dedik. Böyle dedi. Google'a yazın çıkar orada.
E, Google'a yazmamız istendi. E, ablam, canım, canım ben bilmiyor muyum? Canım yani öyle. Şimdi başka bir kuruluşa geldik. Öyle yani Google'a yazacakmışız arkadaşlar. Eğer böyle e, bir anket falan yapıyorsanız asla kişilere gidip sormuyorsunuz. Google'a yazıyorsunuz, orada her şey varmış. Teşekkürler. Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar ben geldim. Beni özlediniz mi? Nasıl bir şeydi bu? Yani bu görevi de layığıyla yerine getirdik. Şimdi yemeğe ineceğiz. Sonra sunum var. Sunacağız bir de bunları. Verileri falan. Öyle yani böyle bir gündü. Akşama Enver'i ikna etmeye çalışıyorum. Dışarı çıkalım artık. Yani bir kafe görmek istiyorum. Kaç gündür göremedim. Yarın son gün. Yarın bavul hazırlayacağım yine. Ne yapıyoruz?
Oturum bitti ve yemek yiyeceğiz.
O zaman yemek. Ver.
Bunu bana veriyormuş gibi yapar mısın? Tekrardan.
<laughs> Ver.
Tekrardan sıfırdan. Aa, Serdar orada. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece. Herkese.
Rahatlayarak verdiğine emin ol, buna inanarak ver. Bak şu şekilde. Tutabildiğin kadar tut, karnını itekle iyice. Kademe kademe kahkahayla veriyoruz.
Ee...
Bağırıyor bir de dışarıdan ha.
Arkadaşlar Tokat'ta ölmek istemiyorum gerçekten ya.
Oğlum ne öleceğim ben. Kaçar o dedi.
Hala
Bakar mısınız ya şu sınıfsal farklılığa bakın. Bizim banyoya bakın. Bir de hele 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 şuraya bakın. Bu ne? Bakın. Odaya bakın odaya. Bir de bunların manzarası var böyle. Bizim o manzara da yoktu yani. Yani bu sınıfsal bir fark. Hii, telefon düşüyordu.
Aman Ece bak hayır.
Az önce alerjimi bildirmeme rağmen bir sorunla karşılaştık.
Çık gel gerçekten.
E, bu sefer tavuklu bir ürün geldi. Sağ olsun Enver dedi ki değiştirelim bunu. Sonra bana çok kötü bir anı hatırlattım. Semih gibi. Neyse. <laughs>
Gene de ilerledim.
Ya. En azından İzmir'e geldim mesela.
Mesela. Benim yemeklerim çok güzeldi İzmir'de bu arada. Ağla bir de.
Afiyet bal şeker olsun. Ağlamak artık bitti kamera karşısında. Senin kameranı ağlamıyorum artık.
<laughs>
Yeter, adım çıktı.
Ya sürüce şimdi dışarı çıktık arkadaşlar. Koyacağım bunları bak. <laughs>
Like atıp <laughs> abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bakın sülalece geziyoruz. Sürü.
Arkadaşlar Ece ile bir şey keşfettik biz. Yolda şarkı söyleme.
E zaten ben yolda şarkı söylemeden yürüyemiyorum. Böyle bir hastalığım var. Ne kadar güzel bir iş. Bakın.
Aa.
Aa. Bir şey diyeceğim. Adamlar bize baktı galiba.
Kimin umurunda ya? Kimin umurunda?
Umurunda. Ağaç sesi, ağaç, ağaç.
Aa gel bakın bu tarafa kız, bu tarafa gel.
Vıttırı vıttırı vıttırı.
Şey. Şimdi yürüdük yürüdük yaklaşık yarım saat böyle bir yere geldik bakın. Tokat. <laughs>
Şu an bekliyor beni.
S T K'ların var bu arada.
Kim
Talha yanıma
Farklı
yapıyor ya?
alsın onu.
Canım arkadaşım ya.
politika belgeleri.
Canım.
Şunu unutmayın ki bize hiçbir şey olmaz.
Bugün son günümüz, yarın otelden ayrılacağız. Ne? Eyvallah olsun, bakın şimdi. Şu valiz benim. Asla geldiğinden beri açmadım. Ve çantam burada. Tamam.
Geldiğinden beri açmadın mı?
Hep böyle duruyor yani.
Hı.
Sadece böyle duruyor. Asla dolap kullanmadım yani. Burada da bir, birkaç parça bir şey. Ve Sema'nın bavulu. Valize bakar mısınız? Bitirmiş. Yarın ne giyeceğini de ayarlamış.
Ağlayarak günlüğünü yaz, tamam mı kanka? Ağla.
O zaman ben gittim. Ne? Ne? Git. Ne zaman git? Ay niye konuşmuyorsun? Git.
Kalkmıyor.
Ha.
Kalk.
Çok zor. Kalkamıyorum ki. Bayılmışım arkadaşlar. Benim üstümü örtmüşler.
Toprak attı.
Hala valizimi kapatamadım da.
Arkadaşlar sisli gün uyanınca biz de.
Ha bayılmışım.
Evet. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve
Tamam.
Ay.
Geçmiş olsun Emre. Allah Allah sağlık şifa versin inşallah toparlan.
Burada patlamazdı. Patlamazdı. Ben de öyle düşünüyorum. Galiba fazla koymuşum da. Ama galiba.
Selam Enver.
Ay.
Aleykümselam bay bay.
Paket. Paket hazır. Ece hazır. O zaman o zaman gidiyoruz. Odanın halini göstersene Sema ya. Çok duygulandım. Şu an duygulandım.
Gel Sema.
Efendim.
Bu odada ay saçım
Canım kanka.
Ben gidiyoruz. Dur saçım bir daha sizin karşınıza. Aa Sema ne kadar güzel çıktık böyle. Sıradaki rotamız buradan sonra Sivas. Sivas'a gidiyoruz.
Yanıyorum.
Sivas.
Bir Sivaslı uğruna ölüyorum.
Yok sen, ben ölmüyorum.
Ben yarimin. Su var mı?
Tokat macerası bu kadar. Otobüse bineceğiz. Sivas, Sivas'tan Ankara, Ankara'dan İstanbul.
Ece bir şeyini unutma.
Ben ben gittim.
Ha, ha.
Hadi hadi.
Ya çık çık bir şey yok.
Tamam bak Sema.
Ha. İkiniz çıkın niye uğraşıyorsunuz?
İşte gidiyorum. Söyle.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Arkamı dönmeden, gitmeden.
Ne yiyorsun?
Gel canım.
Vlogunu mu?
Bu Enver'e. Enver'e aşık oluyor buna.
Niye?
Niye?
Ispanak değil mi o? Ben yoğurtla yemeyi seviyorum onu.
Ye o zaman. Vereyim sana.
Aa, yok. Enver yesin.
Arkadaşlar otelden çıktık. Sivas yolcusu kalmasın. Otobüse geldik. Otogardayız. Uzun süredir yanında olmayan yolculuk arkadaşım Enver. Enver Top. Ve arka koltukta iki güzel bay. Ya şunlara bakın. Çok güzel değiller mi? Ne kadarlık bir yolculuktu bu? Bir saat kırk beş dakikalık bir yol. Ve bunlara bakar mısınız? Dino Dino.
Bizim uyum şaka. Neyiz biz? En yakın arkadaş falan.
Uyan.
Günaydın.
Ay, ay, hadi ayağına bay o zaman.
Bye.
Bye.